Merhaba arkadaşlar, ben Muharrem Hayta. Bizler dünyada yaşanan yüzyılın en büyük ekonomik krizinde, Venezuela'nın da yaşadığı bu zor ve çetin imtihanda günde sattığımız yirmi dönerle ayakta kalmaya çalışırken insanların acziyetine bir nebze de olsa katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Eğer bugünlerde insanlar açken rahat uyuyabiliyorsak, fakirin derdiyle dertlenmiyorsak huzur İslam'dadır diyemeyiz. Üstadın da dediği gibi Cenab-ı Allah'ın malını ibadına vermek için bizleri tevziat memuru yaptığı halde kendimizi sahibi mal zannedip bir küfranı nimet ediyoruz. iki yüz kişinin yemesine vesile oluyoruz. Eğer bu kurban bayramında beş on kişi et dağıtıp da dönüp gitmektense yüz dolarla alacağımız bir koyunla yaklaşık iki yüz kişiye dağıtacağınız yemekle daha fazla insanı mutlu etmiş, dini görevini layıkıyla gönül rahatlığı yapmış olursunuz. Katkıda bulunmak isteyen herkesin ismiyle göndereceğimiz videoyla sizlere ulaştıracağız. Umuyoruz ki kurbanınız ahirette cismani bir vücutta Burak olup sırattan geçmenize vesile olur.